Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Kanalıma, videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, e, sizin çok istediğiniz mobil oyunları oynayacağız. O zaman başlayalım. İlk e, oyunumuz Fashion Battle. Burada e, bir tur yarışacağız ve kazanacağız. İnterneti kapatalım. Benim karakterim böyleydi. altmış birinci leveldeyiz. Hadi bakalım. Aa, aynı karaktermiş. En iyi. Festival yarışına gidiyormuşuz. Ona göre şey giyecekmişiz.
Stunning.
Bence o iş kötü oldu. Saç da e, şu şu şekilde olabilir.
Edgy.
Bu hep kötü yapıyor. Kesin ben kazanırım. Bunun da şöyle şeyim olsun benim eldivenim.
Adorable.
Bak şu benim, şu diğer yarışçı.
Trendy.
O ama güzel oldu aslında biraz. Kaybedersek de bir daha oynamam. Benimki de beğenildi ama ilk önce e, onu kazandı diyorlardı. O sefer daha güzeldi. Neyse. Hadi şimdi bu oyunu oynadık arkadaşlar, mobil oyununda. Şimdi de e, şu oyunu oynayacağız. Tutatons oyunu.
Jungle animal hair come back every day and welcome to the jungle.
Bir tane yapacağım. O da şu Amy olacak.
Hi, hi. Can you be my stylist? My hair is a mess. Apply the shampoo.
Sade bir müşteri yapacağım.
I love water. Brush it, please. Will you trim my hair?
Şöyle.
Let's braid my hair. You're doing... It's almost done. Mama, you are the best. Hi, can you be my...
Şimdi makyajını yapalım.
Apply some eyeshadow, please.
Limon makyajı olsun. Limon makyajı yapacağım ona.
Mascara for a false lash effect.
Değişik değişik.
Wow, I love it. Hi, can you be my...
Şimdi kıyafet.
I want to be a fashionista.
Çıkar, Çıkartalım. <clears throat> Sarı etek giydirelim.
Hmm, yeah.
Sonra sarı bir şey, yani aslında turuncu bulduk, olsun. O da güzel. Şimdi şapka. O da böyle olsun. Hadi fotoğrafını da çektik.
How do I look? Amazing.
Bu oyunu da oynadık.
Hi, can you be my stylist?
Şimdi Urban City oynayacağız. Bunun için de şey açacağım, interneti. İnterneti açınca oradaki bütün eşyalarım geliyor. E, açmayınca geri gidiyor, o yüzden. Seni şu tarafa alacağım. Video çekme işi. An anne senin şeyin var değil mi? Alarmın. Tamam. Arkadaşlar özür dilerim. Anneme bir şey sordum da. Hadi o zaman başlayalım. Şurada ne diyor? Buraya mı ışınladı bizi? Oo. Hadi D J zamanı. Bütün insanları alacağım. Polis de. Bankacı. Bankacı niye üzgünsün? Soygunu yakalamadın diye mi? Ya da polisi aramadın diye mi? İşte bütün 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 herkes. Ve tamircinin inşallah. Tamirci neredeydi? Tamirci neden bunları geliyorsun? Ya bak bununla alkışlıyor. Bu. Ne bla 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 bla. O tabakla beraber yedi. O pasta güzeli pasta. Bir tane çek yiyelim. Sonra şey. Arkadaşlar yavaşlatınca ne olacak acaba? Bunlar da yavaşladı. Hızlandırsak. Ha, zaten hızlı öyleymiş.
<laughs> Her şeyi yediniz. Sanırım buraya çok sevdiniz hanımefendi. Evet, leziz. Buraya her, buraya her zaman gelirim. O kivi de yiyeyim şöyle. Her şeyi mideme indireceğim. Kavun. Kekten yemiştim lezzetli. Pankek. Sandviçte kalmıştım. Ve şey yıldızdan. Çilek. <coughs> Şöyle tof tof köfteler. Ve şu karpuzda da sonlandırayım, her şeyi yedim ya. Ay pardon, Tom'dan bildirim geldi arkadaşlar. Hadi benimle oyna diyor. Tamam, şu şekilde durduralım. İsteyen buradan alsın diye. Tamam, durdurduk. Şimdi aslında bu, bu da biraz karışık ya.
Game of Sultans oynamayı
Ya bu nasıl reklam? Neyse arkadaşlar, bu mobil oyununu da oynamış olduk böylece. Şimdi de Urban City'nin School'unu oynayacağız. Mobil oyunlarınızı diyor. Birazdan da videoyu kapatacağım. Çünkü saat dokuz oldu arkadaşlar. Kurs için üstümü giyineceğim. Şunu da oynayalım, sonra mobil oyunlarınızı gö- göstermeye devam edersiniz. İşte böyle böyle yazılar var. Sıkıcı sıkıcı okul. Kim dedi onu? O. O dedi. Çık dışarı. Ya ama şurada şurada dur, cezalısın. <laughs> Lan birisi korkutucu bir şey mi yaptı? Korkutucu canavar burayı ele geçirdi. Şimdi size sınav yapacağım. Geç hadi düzgünce. Telefondan kopya çekmek yok. Ona göre telefonunu alırım bak senden.
Çocuğum sen de tableti bırak. Sığmıyor masana. Ben de koyuyorum masama. Bir tane öğrenci gecikmiş galiba. Dur. Şöyle yaparsak açılacak. Dur. Nine, five, six, nine. Böyle yaparsak geri açılacak mı? Açıldı. Değil mi? Evet. Şimdi şu sınıfa girelim. Bu muydu? Evet. Tık tık tık. Geç kaldığım için özür dilerim. Gidebilir miyim? Gir çocuğum tabii, gir gir. Hadi sınav başlasın. Sessizlik. Sessizlik. Ben de şuradan notlarımı yapacağım. Orada kalem var ya, ne fırçayla yazıyorsunuz? Herkesin kalemi burada. Ben şunu yapacağım. Ben şunu. Ben şunu. Bana kalem, bana kalem. Bana kalem yok. Heh. Ben de şunu kullanayım. Bu sarılıdan kimse yok. Şu sarılıyı kullanayım. Evet çocuklar, sınav şeyiniz bitti. Şimdi dersiniz resim olacak. Sınav, resim salonuna gidelim. Buradan da başka sınıftakileri alalım. Ve öğretmen olsun şurada. Eşi ve öğretmen. Eşi bu da. Hadi çocuklar. Müdüre hanımız da resim çizin. O benim karım doğrusu. Şimdi ilk olarak bu resim çizmenizi istiyorum. Ben de şuradan bir tane alayım. Fırça. Aslında bu çok eskimişti. Sen de bunu kullan. Tamam, eskisini çöpe atarız.
Hadi ilk olarak bunu kim çizecek? O aynı anda çizdiniz. Bravo size. Şimdi bunu çıkartın. Kimse resminizi görmesin. Kötü canavar burada da mı buldu bizi? Korkuyor buradan. Tamam, perdeleri kapatıyor arada bir. Umursamayın onu siz. Tamam, şimdi ne yapalım? Şu, hadi şunu çizin. Koyun şuraya, hadi bunu çizin. Ay benim resmim karanlık olmaya başladı. Heh, geri geldi. İlk sen çizdin yavrum. Birinci puan sana. Evet. Hadi şimdi bunu boşaltın. Evet, ilk puan da sana geliyor. Durum bir bir. Şimdi şunu çizin bakalım. Ben de kullanabilir miyim bundan? Ay sizi hiç izlemedim çocuklar. Kim önce çizdi? Ben. Ben. Tamam, ilk puan sana geliyor. Şimdi ben size buradan bir şey, bir şey yapacağım. Ve onu çizeceksiniz. Ah, hadi bunu çizin. Ben birazcık burada kullanı kullansam olur tabii ki de. Fırça elimdeymiş benim. Fırçaları değişelim ya. Hadi bakalım. Aferin, ilk puan sana. Ya öf, ben kazanmak istiyorum. Tamam çocuğum. İlla kazanmak, kaybetmek e, hiç önemli değil. Önemli olan yarışmak. Tamam. O aynı anda çizdiniz. İkinize de puan veriyorum. Durum üç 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 puanınız. Şimdi de tahtadan şu şekilde şeyler yapalım. O böyle de araba oldu. Başka bir şey olmuştu normalde. Hadi bu arabayı da çizin. Hemen. Karton şey kalmadı ya. Hadi bir de şu e, şu aletleri çizelim. Şu, şunu muydu? Evet. Hadi bunu da çizelim. Ama yok. Şey olmuyor bu. O zaman şu boya kütlesini çizin. Hadi bakalım. Aferin size. Aynı anda çizdiniz. Durum dört dört.
Ay yine buldu baktı arkadaşlar, özür dileriz. Biz devam edelim, sonra silelim. Aferin çocuklar, birazcık da ben izleyeyim. O şundan ne olacak acaba şu şeyde? Ha, tahtalı kullandık ya, bunu şimdi bilmiyoruz ne olacak. Hadi bir de şu sarı boya kütlesini çizelim. Hemen. O ikinize de puan veriyorum. beş beş. Ay fırçaları alın ya. Fırçaları götürüyormuşum. <coughs> Şimdi bir şunu çizelim. Hadi bakalım. İlk çizen kazanır. S- sana puan veriyorum. Ya of. Son bir şey çizerseniz. Son bir şey çizerseniz onu onu siz kazanacaksınız. Hadi bakalım. Dur, ne çizseniz. Şunu çizebiliyor muyuz? Yok, bu buraya oturmuyor. Hadi şu çantayı bir daha çizeyim. Çok zor ya. İlk başta yapamamıştım. Sen sekiz puan aldın. Tebrikler. Sen kazandın. Yuhuu. Uf ya. Bunları şimdi sergiye götüreceğiz. Aa, beni de çizsenize. <laughs> Ben seni de çizelim. Hadi böyle kalsın. Ben burada bekliyorum oturarak. Diyeyim ki beni çizdiler bu çocuklar değil. Evet çocuk arkadaşlar, bunu da oynadık. Mobil oyunlarımız bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, e, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve ben de Instagram'dan ay, annemin e, şey hesabından takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabından. Görüşürüz.